Çocuklar merhaba.
Merhaba.
Onluk ve birlik yapacaksınız. Hızlı yapan ve doğru yapan çubuk krakeri alır. Tamam. 16. Başladık.
Bitti. Bitti. Benimki de bitti.
Birlik, ay, onluktan birlikten 10 tane var.
16 Ben de bitirdim.
Ama
3, 6, 9, 10. Evet doğru.
Ben de bitirdim.
Kemal'inki doğru.
Bitti. Ben de bitirdim. 16 değil mi?
3. Evet. Seninki de doğru Fatih. Evet Akif'cim 16. Asya.
Onluk birlik.
Evet. Kaç onluk kaç birlik?
5, 6, 8, 9.
Şunu şöyle yapalım. 16'da kaç onluk kaç birlik var?
Bir onluk, bir de altı birlik.
Bir onluk 6 birlik. Evet, bu grubun kazananı Kemal Eymen. Bir alkışlayın. Alkışlayın. Aferin Kemal Eymen.